Ay başım çatlayacak ay. Ay. Alacak Seyfi. Oho saat beş olmuş ya. Nermin Hanım! Ya bu Esma ise burada, o zaman Zeynep öbür tarafta. Ya kızımı o adamla muhatap ediyor ya, deli olacağım ya. Oh.
Tamam o zaman. Sen gel buraya.
Biz dışarı çıksaydık.
Biliyorsun babaannem çok kızdı. Babam da dün geceden beri biraz tuhaf zaten. Sen gelsen.
Tamam canım, ben gelirim bir iki saate.
Tamam, görüşürüz. Hala bana canım dedi.
İyi geceler canım derdin. Gecenin iyiliğinden çok canın olma düşüncesi yeşerir dururdu içimde.
Özdemir Asaf.
Ha?
Özdemir Asaf'ın mısraları. Şu anki durumuma çok uygun.
Allah ben de internette gördüm ama benim durumuma da çok uygun. Dur kaydedeyim ya.
Of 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 of.
Günaydın Ecevit Bey.
Ya Nermin ne günaydın Allah'ını seversen ya. Baksana bütün günü yemişiz. Ah gün mü kaldı artık?
Size yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok yok. Hiçbir şey hazırlama, zaten midem de bulanıyor. Sen bana güzel bir tane kahve yap. Bir de şu başımın ağrısını kesecek bir şey lütfen.
Hemen efendim.
Karadeniz'den İstanbul'a uzanan bir başarı öyküsü. Yıllardır yalnız yaşayan Meryem Durmaz sıfırdan başlayıp bir restoran sahibi oldu.
Ağrı kesici kalmamış efendim. Aspirin getireyim mi?
Ya Meryem, ben kaçtıkça üstüme üstüme geliyorsun.
Allah Allah. Ne oldu ki şimdi?
Ee, koca Dursun İstanbul'a geldi.
Ustam pardon ya.
Buyurun.
Bu restoranın sahibinin nerede oturduğunu biliyor musun acaba?
Bilmiyorum.
Eyvallah sağ ol.
Zeynep'ciğim harika bir programla beş saatte bütün negatif enerjimden kurtuldum.
Aman ne güzel, ne güzel. Nermin, bizim akşamdan kalmalar ne yapıyor? Uyuyorlar mı yukarıda?
Zeynep Afet Hanım'ın odasında. Ecevit Bey de bir, bir buçuk saat önce apar topar çıktı gitti.
Çıktı gitti mi? Nereye çıktı gitti?
Vallahi ben de bilmiyorum. Önce benden kahve istedi.
Ha.
Sonra benim okuduğum dergiyi gördü. İçindeki bir sayfayı kopardı. Çıktı gitti.
<laughs> Hangi dergi?
Ay, hani bir dergi vardı ya, Yaşam dergisi. Heh, şu dergi.
İnanmıyorum. Ah bulmuş. Ah gidiyor. Ona gidiyor.
Ne, ne oluyorsun Zeynep'ciğim? Nereye gidiyor? Kim gidiyor?
Şey, çok özür dilerim efendim. Ben onu çöpten çıkardım.
E, aşk olsun Nermin. Yani ne üstüne vazife. Ben bu dergiyi atmıştım. Niye gidip çöpü karıştırıp çıkarttın bu dergiyi?
Zeynep'ciğim bir zahmet bana da ne olduğunu açıklar mısın? Ecevit nereye gidiyor?
Eski karısına Aysel, eski karısına gidiyor. Mahvolduk, bittik biz, bittik. Ay ne yapayım? Taksi çağır bana çabuk.
Bekle. Ben de geliyorum.
Hemen çağırıyorum efendim.
Nermin abla, babaannemle Aysel nereye gittiler?
Her şey bu dergi yüzünden oldu.
Hangi dergi, bu mu?
Evet.
Ne var ki bu dergide ya?
Bir bayan Kanlıca'da bir Karadeniz lokantası açmış. Ben de tam onunla ilgili bir yazı okuyordum.
Annemin lokantası bu.
Annenin mi?
Annem bunu gördü tabii.
Hay önce Ecevit Bey, sonra Zeynep Hanım.
Babam gördü mü bu dergiyi?
Ha, İnanmıyorum. Abim annenizi buldu Caniko.
Hay ne annesi, neler oluyor Allah aşkına?
Hala, şimdi babam annemin peşinde, babaannem de babamın.
E o zaman ne duruyoruz? Hadi cümbüşe gidelim.
Hadi. E, nasıl gideceğiz?
E Tarık gelecek ya bizi almaya. Hadi koş hazırlan. Hah, işte iyi prense lafın üstüne gelirmiş.
İyi günler ustam.
Ne?
Ben Fikri'ye bakmıştım da.
Ha, onların sözü var bugün, erken kapattılar.
Vay be. Ya onun kızı o kadar büyüdü mü?
E, yok, onun kızı sözlenmiyor. Baldızının sözü var.
Demek bu kadar çabuk ha? Sen görürsün Meryem.
E, siz ne için bakmıştınız?
Ya sen bana nerede olduklarını söylersen ben hem gider bir tebrik ederim.
Şu yokuşu düz çık, sonra sağa dön, devam et.
Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Elbisem gündelik, pabucum delik. Haberin olsa da sobayı yaksan. Yağmur iliğime geçti üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım. İlk önce sıcacık banyoya soksan, sanırsın şu anda denizden çıktım. Of, içim ürperiyor ya evde yoksan. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Yanlış mı aklımda kalmış acaba? Muhabbet Sokağı numara doksan. Boşa mı gidecek bu kadar çaba? İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ya yolu kaybettim, ya ben kayboldum. Ne olur bir yerden karşıma çıksan. Tepeden tırnağa sırsıklam oldum. İçim ürperiyor ya evde yoksan.